Tutup yani bunu birkaç sefer hep söyledim. İşte Caferiler, Şiiler, Rafızılar, işte hani Müslüman olmayanlar e, derler. Fitne sokarlar. İşte fitneci soruları var, fitneci cevapları var. Yani şimdi ben burada mesela şöyle söyleyeyim. Yani ben kalkıp da siz bilmediğiniz veya ulemalarınız sizden sakladığı Ebu Bekir'in bir sahabiyi tutup yakması, yani ceza vererek yakması, bu fitne mi oluyor şimdi? Neden? Çünkü bilmediğiniz bir gerçeği öğreniyorsunuz da fitne mi oluyor? Veya işte <clears throat> birinciyi dedim, birinci olsun. Yani bir tek o değil, bir sürü şey. Eş'af bin Kays, Eş'af, Eş'af bin Kays. Şimdi doğru söyledim. Eş'af bin Kays yani Hurub-ı Ridde'de onun şey esir aldılar. Onun, onu birincinin önüne çıkarttıklarında ne dedi? Affetti bir ki Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem söylediği şeyi yani elinin tersiyle iterek ve şey yapması, affetmesi ve kendi öz kız kardeşiyle evlendirmesi. Yani bunu öğrenseniz bu bir fitnedir. E, yani çok şeyler var yani bir tek birinci değil, ikincisi olsun veya üçüncüsü olsun. Yani bunları öğrenmek hepsi fitneymiş. Ah daha ne diyeyim? Daha neler neler. Gerçekten daha neler.